Merhaba arkadaşlar, ben Ayhan. Bugün sizlerle Skywars'ın yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bu Skywars'ın 7. bölümü 7. 7 miydi 6 mıydı tamam. Aa, hayır, 6'ını biz YouTube'a koydum. Ha, evet koydum. 7 olması lazım, neyse. Hangisi derse alsın amına koyayım. Bu arada Skywars bölümlerini 10'a kadar çekeceğim. Sonra Skywars'a biraz ara vereceğim. Hunger Games odaklanacağız arkadaşlar. Aslında Hunger Games'in bir bölümünü bile çektiğim, YouTube'a da koydum. Denizde öldük o bölümde. Neyse. Hunger Games'te o kadar da profesyonel değilim arkadaşlar. Yani iyi oynayamıyorum Hunger Games ama Skywars iyiyim. Bir kötü şey yapıyorum yanlış. Adama çabuk atak yapıyorum yani. Şimdi saldırıyorum ama kendimi biraz toparlayıp sonra saldırmam lazım. Ama ben direkt saldırıyorum. Ay yazık adam. Bayağı küfür etti şimdi eminim. <laughs> Bu arada mouse da bozuk bayağı. Üf, küfür edeceğim şimdi mouse'a da. Orospu. Tamam, bu böyle. Bu da böyle. Şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Şura bunu alabiliriz mi acaba? Değil. Ha ha ha. Ha ha ha. <laughs> Yazık adam ya. Orospu çocuğu. Oh süper. Şimdi bunu gidelim alak. Tamam. Oh. Tamam, bu da böyle. Oh oh, aldık hepsini. Problem yok, korku yok. Vay demir var. Uuu, okumuz da var, yayımız da var. Tamam. En iyisi biz kendimizi toparlayıp arkadaşlar burada bir dakikalık. Da demirlerimi ben attım. Bu arada adamlar geliyor. Ne yapak, ne yapak, ne yapak? Bunu koyak buraya, bunu koyak buraya, bunu koyak buraya. Bulak bulak değil. En iyisi ben bunları TNT'leyeyim. Hop hele hop. Bunu da böyle. Hoppa. İnşallah yeniriz arkadaşlar. Yenmesek de bir şey olmaz. Yani YouTube videoya koyulmalı. Ölsem de ölmesem de bu video YouTube'a koyulacak. Oh! Oh!
Adam kartopu atacak ya. Ananın amına. Ay senin. Orospu ya. Oy oy oy. Oy! Oh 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 oh. Ananı siktim bak. Ciddiyim, siktim seni. Bak öldün kardeşim sen, öldün öldün öldün. Ya Allah. Ananı sikmeye geliyorum. Orospu. Evet arkadaşlar, yendik. Skywars'ın 7. bölümünü yendik arkadaşlar. Oh be, süper. Uzatmayayım en iyisi ben. Neyse, video izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.